Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bölümle hoş geldiniz. Arkadaşlar <coughs> bugün sizinle Minecraft'ta zırhlı şeyi göstereyim. Benimkini görün. Arkadaşlar süper acayip, bunlar için buralarda bu kitapların altında bir şunlar var ya, şunlar. Tam acayipler ya. Vallahi bin acayipler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu sonra da bunun suyu lazım. Arkadaşlar şuraya koydunuz ya, suyu koydunuz ya. Burada mor. Beyazlı zırh yapmamıştım ben. Onun için her şey yaptınız demi falan, sadece deri şeylerini gelin. Siz onlar ezik ya. Onlar hibin ezik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar, şimdi giydireyim. Bu iğrenç oldu arkadaşlar. Lapi şuna basabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ay bu. Evet arkadaşlar, bu bir oluyorsunuz ki mod değil arkadaşlar bu. <clears throat> Yani şuraya hemen şeyi bandıracağınız diye sanmayın şu. Nerede en alttaki şey. Hemen lapisi basayım. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Evet, şuraya bir dakika şöyle yaparsanız arkadaşlar daha iyi olur. Beni eklerlerini. Bu sefer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir de abone olun.